MasterChef Türkiye'nin 20 Aralık Pazar ekrana gelen 125. bölümünde eleme oyunu heyecanı yaşandı. MasterChef'te Emir'in ilk çeyrek finalisti olmasının ardından Özgül, Eray, Serhat ve Barbaros yeni oyunlarda mücadele etti. İlk tur sonucunda ikinci çeyrek finalist belli oldu. Kalan 3 yarışmacı ise eleme oyununda yeniden tezgah başına geçti. MasterChef'te son 4'e kalan yarışmacılar belli oldu. Şeflerin kararıyla ise 5. olarak elenen isim de belli oldu. Peki MasterChef'te kim elendi? Videomuzun detaylarına geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. MasterChef'te ilk çeyrek finalist Emir olmuştu. Son bölümde ise Özgül, Eray, Serhat ve Barbaros yarıştı. Yarışmacılara ana ürün olarak şalgam verildi. Bu ürünün ana malzeme olarak kullanılacağı yaratıcı yemeğin yapılması için yarışmacılara 45 dakika süre verildi. Oyunda yapılacak yemeği düşünmek için 1 dakika, market alışverişi için 3 dakika süre tanındı. Sürenin sonunda yarışmacılar tarafından hazırlanan yemekler şeflerin beğenisine sunuldu. Şefler tadım yaptıkları yemekler arasında en az beğenilen tabağın Eray olduğunu, sonrasında üçüncü ise Serhat olduğunu açıkladı. Daha sonrasında oyunu kazanan yarışmacıyı açıkladı. MasterChef'te yaratıcılık oyununu kazanarak çeyrek finale yükselen isim Barbaros oldu. MasterChef Türkiye'de Serhat, Eray ve Özgül eleme oyununda mücadele etti. Somer Sivrioğlu yarışmacılardan Anadolu'nun geleneksel lezzetlerinden yuvalama yapmalarını istedi. Bu yemeği yapmaları için verilen süre ise 1 saat oldu. Tadım sonrasında en başarılı tabağı Serhat'ın yaptığı açıklandı. Kalan iki yarışmacı Özgül ve Eray arasından ise elenen belli oldu. MasterChef Türkiye'nin 5. olarak elenen yarışmacısı Eray oldu. Eray ise elendikten sonra gözyaşlarını tutamadı. Şeflere veda eden Eray hakkında övgü dolu ifadeler kullanıldı. Mehmet Şef de veda sırasında duygusal anlar yaşadı. Ünlü şef gözyaşlarını tutamadı. Bu sonuçlarla Özgül, Serhat, Barbaros ve Emir MasterChef'te çeyrek finale kalan yarışmacılar oldu. Bireysel oyunlarla devam edecek olan MasterChef'te son 4 yarışmacı şampiyon olabilmek için mücadele edecek.